Evet, Gürcistan metrosu. Şu an olduğum alan uzun bir metro ağına sahip Gürcistan. Özellikle Tiflis'te. Zaten tek metro ağı Tiflis'te bildiğim kadarıyla. Diğer yerlerde metro göremedim. Burası malum başkent. Ee, Gürcistan'a, başkente, Tiflis'e geleceklere kısa bir bilgi. Haftalık, ondan sonra e, iki haftalık, üç haftalık, dört haftalık böyle akbil tarzı biletler var. Bence onlardan almanız daha önemli. Hemen şurada göstermek istiyorum, gösterebilirsem. Bu da şeye bakın. Şöyle çevireyim. Bu metro ağının haritası. Şurada da şeyi var. Üc- ücret tarifesi var. Şimdi bakın burası Avlabari. <clears throat> Şunu şöyle yapayım. Burası Avlabari metro istasyonu. Yaklaşık şöyle gidecek olursak daha iyi olur. Buradan on dakika sonra. Bu arada yağmur falan geliyor galiba. Hava kapalı. Görüyorsunuz. Bakın böyle taksiler var. Taksilere bulaşmayın burada. Yeri gelmedikçe taksiye binmeyin. En güzel yöntem bence her zaman metro, otobüs. Bakın şu şeydekiler görüyor musunuz? Onlar minibüs. O renktekiler. Minibüslere binin. Metroyu kullanın. Otobüse binin. Şu an otobüs yok ama ayrıca burada otobüs durağı da var. Burası dediğim gibi Avlabari istasyonu. Metro ağı var burada. Hemen yukarısında Sameba Katedrali. Bu yolu izlerseniz bu yol sizi katedrale götürür. Burada taksiler var, hep bekliyorlar. Burası artık benim şey gibi oldu ya, mahalle gibi oldu. Altı gündür takılıyorum burada. Gürcistan'da bundan sonra kalacağım tek yer Avlabari. Sorry. Ya bir de burada şeyi öğrenirsiniz ya. Normalde ben şurada kalacaktım. Beni başka otele gönderdi. Altı gündür orada kalıyorum. Yani şurası benim. Ha bak Sameba Katedrali de görünüyor. Şurası artık benim mahalle gibi oldu. Burada marketim var. Markette Azerbaycanlı arkadaşlar falan çalışıyor. Onlarla da tanıştık falan.
Bak burada böyle güzellik salonu varmış. Teyzem orada oturuyor. Burada börekçim var. Burada böyle neymiş bu? Yemek yapıyorlarmış burada. Ha, haçapuri falan var lan. Lokanta tarzı bak yeni gördüm. Görüyor musunuz? Şu mahallenin yollarını yaptıramadı şu belediye başkanı ya. Bir yollarını yaptırsaydı. Acaba burada masa salonu var mı? Bak bura. Şu yukarısı benim oda. Şöyle bir size mahalleyi gezdirmek isterim. Binanın arkası falan. Böyle bir yere yapılmış. Bak bizim benim kaldığım oda görüyor musunuz? Tam şura. Duvarın dibi. Burada manav falan var. Manavım var benim böyle. Böyle gidiyor işte. Ara sokaklar. Fakir bir mahalle. <laughs> Duvarı delinmiş ama görmüyor musun? İşte şu en üst kat benim kaldığım yer. Böyle küçük küçük odaları var. Ha, idare eder. İlk gün biraz klimada biraz sıkıntı çıktı ama sonra düzelttim. Ayarı on dokuza falan almak lazımmış. on dokuza aldım. Rahat ettim. Bak bu Spike'i. Bizim mahallenin köpeği. Alman kurdudur. Soylu. Bak kapım bile şeyle açılıyor. Böyle. Tamam. Süperle açıyoruz kapıyı da. Oo. İçeri girdik mi böyle bir dalgalı. <laughs> Niye oluyor anlamadım. Herhalde yerden kaynaklı.